İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi'nin Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ile Astana'daki görüşmesinin hemen ardından, İran ordusunun Azerbaycan devlet sınırında askeri tatbikat yapacağı duyurulması, İran'ın Azerbaycan'a karşı açık bir savaş yürüttüğünü gösteriyor. İran yönetimi, Reisi'nin Aliyev ile görüşmesinde, yine İran'ın kırmızı çizgisinden bahsettiği, devletlerin toprak bütünlüğü konusunu gündeme getirdiği, sınır değişikliğinin İran için kabul edilemez olduğunu söylediği bildirdi. Tahran, ayrıca İran'ın Ermenistan'a yapılacak herhangi bir müdahaleye şiddetle tepki gösterileceğini açıkladı. İran'ın 30 yıldır Ermenistan'ın işgalinin doğrudan nedeni olduğu artık herkes için açık. 44 gün süren savaş sırasında İran, Ermenistan'a silah sevkiyatının da ana geçiş noktasıydı. Gürcistan'ın Ermenistan'a silah sevkiyatına hava sahasını kapatmasının ardından, İran'dan Ermenistan'a yüzlerce parça teçhizatın akışına tanık olduk. İran'ın Ermenistan'a yaptığı yardımın bir başka şok edici detayı da ortaya çıktı, yenilen ve kaçan Ermenilerin yardımına İran askerleri koştu. 44 günlük savaşın ardından, İranlı kamyonlarının Hankendi ayrılıkçılarına yakıt taşıdığına dair görüntüler ortaya çıktı. İran, tırlara Ermeni plakaları takarak olayı gizlemeye çalışsa da Azerbaycan olayı ortaya çıkardı. 44 gün süren savaşın hemen ardından İran, Zengezur bölgesine uzmanlar göndermeye çalıştı ve ekonomik bölge kurmak adına kamplar kurdu. İran'ın kendisini ilgilendirmeyen konulara, bu bağlamda Ermenistan'ın içişlerine karışması, son aylarda tekrarladığı kırmızı çizgi de açıkça görülmekte. Azerbaycan, Ermenistan'dan Zengezur koridorunu talep ediyorsa ve bu, uluslararası bir anlaşma olarak kabul edilen 10 Kasım tarihli üçlü açıklamaya da yansıdıysa, İran buna hangi hak, hukuk ve ahlakla karşı çıkıyor? İran, 44 günlük savaşın ardından ilk kez ordusunu Azerbaycan sınırına topladı. O sırada Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aras sahiline giderek gerekli mesajları verdi. İran ordusunu yeniden sınırımızda toplayabilir, cevabını yine alacaktır. Ancak İran'ın ateşle oynadığına şüphe yok. Azerbaycan topraklarının tamamı Şuşa Deklarasyonu ile Türkiye'nin koruması altındadır. Türkiye, NATO'nun en güçlü ikinci ordusuna sahip. Türkiye'nin olduğu yerde NATO olacaktır. İran'ın mollaları bunu bir kağıda yazıp sarıklarına sıkıştırmalı. İran ordusunun çekirdeği Azerbaycanlılardan oluşur. İran'daki Azerbaycanlıların sayısı en az 35 milyon, buna diğer Türk azınlıkları da eklemek gerekiyor. Ermenistan'a gelince, Erivan'ın İran'a saldırması mümkün değil, bir gerçek. Bu devleti Rusya kurdu, Rusya'ya ihanet eden Erivan dünden beri İran'ı satıp satıyor.
Diğer yandan Azerbaycan Ulusal Bağımsızlık Partisi Genel Başkanı Etibar Memmedov, Azerbaycan Devleti'nin hem Rusya'nın hem de İran'ın parçalanmasına hazır olması gerektiğini duyurdu. 90'ların başında Amerika'nın Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin dağılmasına hazır olmadığı görüşünün yakın zamanda bir kez daha ortaya çıktığını ifade eden Memmedov, bu nedenle Rusya'nın parçalanmasına hazır olmak için bazı planlamalar yapmamız gerektiğini eklediler. Ancak günümüzde büyük imparatorlukların, özellikle de Rusya gibi nükleer silahlara sahip bir imparatorluğun çöküşü çok tehlikeli bir süreçtir dedi. Rusya'nın parçalanması konusunun şu an için geçerli olmadığını, ancak yakın gelecekte alakalı hale gelebileceğini ifade eden Memmedov, çünkü Rusya'nın kendisinde, diğer sosyo-ekonomik sorunlarla birlikte, Ukrayna'nın saldırganlığından memnuniyetsizlik süreci de artıyor. Özellikle sözde kısmi seferberlik tedbirlerine karşı protestolar bu memnuniyetsizliği artırıyor. Yolsuzluk ve rüşvetin olduğu bir ülkede 300 bin kişinin seferber edilmesi, yaklaşık 1,5 milyon kişinin bu sürece dahil olması, 1 milyonunun rüşvet alıp seferberlikten dışlanması ve 300 bin kişinin askeri operasyonlara gönderilmesi anlamına gelmektedir diye konuştu. 30 yıl boyunca Azerbaycan topraklarını işgal altında tutan ve harabeye çeviren Ermenistan'ı şimdi büyük bir tazminat bekliyor. Yazar Vahid Gazi, Ermenistan'ın 30 yıl boyunca tahrip ettiği Azerbaycan şehir ve köylerinin, sömürdüğü doğal kaynakların bedelini ödemesi gerektiğini belirtti. Bütün savaşların sonunda imzalanan barış anlaşmalarının bir maddesinin tazminat konusuna da değindiğini aktaran Gazi, Ukrayna, devam eden savaşta Rusya'dan tazminat talep ediyor ve bu talep uluslararası destek alıyor. Ermenistan, ilk hesaplara göre birkaç yüz milyar manatlık tazminatı ödeyemezse, ondan arazi isteme, Mehri ilçesindeki Zengezur'dan Ermenistan'a verilen en az bir koridor arazi satın alma hakkımız olacak. Ciddi bir diplomatik hazırlık varsa, tarihsel olarak uygun bir an gelirse, o toprakları ele geçirmek ve Macron'u gerçeklerle yüzleştirmek mümkün dedi. Diğer yandan Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı, Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un gerçeklikten uzak ve iftiraya dayalı açıklamalarına sert tepki gösterdi. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı tarafından Azerbaycan'a yönelik, daha çok iç kesimlere yönelik, tamamen tek taraflı ve açıkça Ermenistan'ı savunan görüşlerin kabul edilemez olduğu, Fransız Devlet Başkanı'nın Azerbaycan'a karşı dile getirdiği asılsız suçlamaların reddedildiği kaydedildi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de Fransa'nın Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki ilişkilerle hiçbir ilgisinin olmadığını belirtti.
Aliyev, ne yazık ki, Azerbaycan, Fransa Cumhurbaşkanı'nın katılımı da dahil olmak üzere dört taraflı bir toplantıya katılmayı kabul etmiş olmasına rağmen, Fransa'nın Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki ilişkilerle hiçbir ilgisi yok. Fransa'nın Agit Minsk grubu eş başkanı olarak arabuluculuk misyonu vardı, ancak Karabağ çatışması çözüldüğü için Minsk grubunun hizmetlerine gerek kalmadı. Bu hizmetler kendi başlarına, dediğim gibi eğer söyleyebilirseniz, iyiden daha fazla zarar veren hizmetlerdi. Minsk grubu hiçbir şey yapmadı, topraklarımızın hiçbir santimetresi serbest bırakılmadı. Azerbaycan iyi niyet göstererek Fransa Cumhurbaşkanı'nın bu toplantıya katılmasına izin verdi. Fransa'nın Azerbaycan-Ermenistan ilişkilerinin normalleşmesinde Fransız hükümetinin tavrı göze alındığında herhangi bir rol oynamasını mümkün görmüyoruz dedi. Öte yandan Rusya'nın Ukrayna'ya karşı yürüttüğü savaşta saldırı ve çatışmalar devam ediyor. Ukrayna Ulusal Güvenlik ve Savunma Konseyi Genel Sekreteri Oleksiy Danilov, Rusya'nın 24 Şubat'ta sahip olduğu yüksek hassasiyetli füzelerin 3'te 2'sini kullandığını iddia etti. Danilov, Rusya'nın tam ölçekli işgalinden önce sahip olduğu toplam miktarın dışında kalan yüksek hassasiyetli füzelerin sadece %28'inin kaldığını söyledi. Danilov, Rusya'nın bu füzeleri kullanamayacağı zamanın zaten yaklaştığını da sözlerine ekledi. Diğer yandan Belarus medyası, Beyaz Rusya'nın mevcut muharebe birimlerini toplamak için gizli seferberliğe başladığını duyurdu. Bağımsız Belarus yayını Nasha Niva, Belarus Devlet Başkanı Lukashenko'nun mevcut muharebe birimlerini güçlendirmek için küçük çaplı gizli seferberlik düzenlemeye başladığını belirtti. Haberde, birkaç isimsiz kaynağa atıfta bulunarak, bir savaş yeteneği testi kisvesi altında gidecek. İlk aşamada büyük şehirleri etkilemeyecek, önce kırsal nüfus seferber edilecek denildi. Lukashenko, seferberliğin başladığını kamuoyuna açıklamazken, Beyaz Rusya önce yaklaşık 2000 asker çekmeyi planladığı kaydedildi. Ukrayna'daki savaşı kınayan ve haram olarak nitelendiren İnguşetya imamı aşırıcılıkla mücadele birimi tarafından soruşturulmaya tabi tutuldu. Daha sonra İnguşetya'daki kanaat önderleri imama yapılan baskıyı kınadı ve tutuklanması ertelenip savaşa çağrıldı.